وعن معقل ابن يسار رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من قال حين يصبح ثلاث مرات. Her kim sabahleyin üç sefer Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Neymiş?
Euzu billahi
Semi'il alimi mineşşeytanirracim. Üç sefer. Tamam mı? Ve qara'a thelâfe âyâtin min âhir sûretil Haşr. Ve peşinden ne diyor? Haşr suresinin son üç ayetini okursa Vallahu lezî lâ ilahe illâ huve âlimul gaybi ve'ş-şehâdeti huve'r-rahmanur-rahim. Okuduk ya biraz önce. Kim üç sefer Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Üç sefer de Haşr suresini okursa diyor. Üç ayet, son üç ayetini. Vekkelallahu bihi seb'ine elfe melek. Allahu Teala ona 70.000 tane melek görevlendirir. Çok, bir dakikanızı almayacak arkadaşlar bak. Bir dakikanızı almaz. O meleklerin görevi neymiş? Elfe melekin yusallûne aleyhi hattâ yumsi. O melekler diyor, o okuyan kişiye 70.000 tane melek istiğfar eder ya. 70.000 tane melek kim okursa Ya Rabbi bu kulunu affeyle, bu kulunu affeyle diye sizin için dua eder. Ve in mâte fî zâlikel yevmi mâte şehîden. O gecede ölürse veya sabah okudu, sabah ölürse veya akşam okudu, akşam ölürse şehit olarak ölür diyor. Ve men qâleha hîne yumsî kâne bitilkel menzile. Akşam da okursa diyor, sabah okuyacak, bir de akşam okuyacak. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar zor geliyorsa hocam ben bunu taşıyamıyorum derse bir kişi, biz şazeli uygulaması yaptık. Akıllı telefonlar için hayra kullanın yani o akıllı telefonları, onu da indirebilirsiniz. Onda hep sabahleyin, akşamleyin okunacak dualar var ya. Revahu Tirmizi, Tirmizi'de geçmiş arkadaşlar.